Ben kendi çalıştığımı bile yiyemedim. Çocuklarıma onun bunun verdiği çamaşırları giydirdim. Şu üstüme köylere gidip hurda topladığım insanlar vermiştir bana. Yanındaki kadına altın almış, zincir almış, lale almış benim paramla. Hakkım sana haram olsun. O boynundaki altın zincir benim. Benim paramla aldın Ferhat. Benim bileziklerimi, benim altınlarımı aldın, o kadınla sahillerde yedin. Niye yalan söylüyorsun? Madem ki paracıydım, ne aldın bana? Ne giydim bu hayatta? Ne yedim, ne içtim? Varsa yoksa benim bir tane oğlum var. Onun için çalıştım abla ben. Ev temizliklerine giderim. Hamileyim bu çocuktan utan. Karnım neden taş gibi biliyor musun? Milletin merdivenlerini yıkaya yıkaya ağır.